Devlet Bahçeli kimdir? 1948 yılında Osmaniye'de doğdu. Yörede Fettahoğulları olarak bilinen geniş bir Türkmen ailesine mensuptur. İlk öğrenimini Osmaniye'de, orta öğrenimini İstanbul'da tamamlayan Devlet Bahçeli, üniversite öğrenimini Ankara İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi'nde yapmıştır. Devlet Bahçeli, 1967 yılında Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde öğrenci iken Ülkü Ocağı kurucusu ve yöneticisi olarak görev aldı. 1970-71 yıllarında Türkiye Milli Talebe Federasyonu Genel Sekreterliği görevlerinde bulundu. 1972 yılından itibaren Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi ve bağlı yüksekokullarda İktisat Bölümü asistanı olarak görev almıştır. İyi derecede İngilizce bilen Devlet Bahçeli, Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde iktisat doktorası yapmış ve aynı üniversitenin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Politikasında ana bilim dalında 1987 yılına kadar öğretim üyeliği görevini sürdürmüştür. Devlet Bahçeli yine bu süre içerisinde Türk İslam alemi, Türkiye ve dünya ekonomisi, Türk tarihi ve dış politika konularıyla ilgilenmiş ve bu alanlarda çalışmalar yapmıştır. Ülkücü kadroların yetişmesinde önemli görevler de üstlenen Devlet Bahçeli, Başbuğ Alparslan Türkeş tarafından göreve çağrılması üzerine 17 Nisan 1987 tarihinde üniversitesindeki öğretim üyeliği görevinden istifa etmiş. 19 Nisan 1987 tarihinde yapılan MÇP Büyük Kurultayı'nda parti yönetimine seçilmiş ve genel sekreterlik görevine getirilmiştir. MÇP ve MHP'nin yönetim kadrolarındaki görevi günümüze kadar kesintisiz olarak sürmüştür. Çeşitli zamanlarda genel sekreterlik, genel başkan yardımcılığı, Merkez Yürütme Kurulu üyeliği, Merkez Karar Kurulu üyeliği, Genel Başkan Başdanışmanlığı görevlerinde bulunan Devlet Bahçeli, 6 Temmuz 1997 tarihli 5. Olağanüstü Kongre sonrasında MHP Genel Başkanı görevini üstlenmiştir. 21, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. dönemde Osmaniye Milletvekili seçildi. 57. Hükümette Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcılığı görevini yürüttü. 5 Kasım 2000, 12 Ekim 2003, 19 Kasım 2006, 8 Kasım 2009, 4 Kasım 2012, 21 Mart 2015, 18 Mart 2018, 18 Mart 2021 ve 17 Mart 2024 tarihlerindeki MHP Olağan Büyük Kurultaylarında tekrar genel başkan seçilmiştir.